Gel şöyle koyalım.
Of.
Ay.
Ay.
Of.
Ağırmış.
Çok güzel.
Gizem, bu boyalar yetecek mi buraya?
Ya yeter canım. Sonuçta apartmanın dış cephesini boyamayacağız. Küçücük bir alan.
Doğru diyorsun. Hii! Ne unuttuk biliyor musun?
Ne?
Ya yerlere sermek için muşambaları unuttuk. Şimdi biz buraları boyarken her yeri batırırız.
Doğru söylüyorsun. Aa, acaba şu kahveden eski gazeteleri alıp yere mi sersek?
Evet olur, süper bir fikir. O zaman ben istemeye gideyim.
Hadi.
Oğlum sen nasıl her istediğin zar atabiliyorsun lan? Bana bak lan Arşimet. Zar mı tutuyorsun yoksa? Bak senin var ya.
Merhaba.
Sana bu tavlayı hediye ederim kardeşim. Evde oynarsın. Merhaba Sanem Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Estağfurullah.
Ya biz Gizem'le Esin'in galerisini boyuyorduk. Yerlere muşamba getirmeyi unutmuşuz. Eğer sizde varsa eski gazete falan rica edecektim.
Olma, olmaz mı ya bizde gazete? Olmaz mı? Ben, siz şey yapın, siz gidin ben hepsini toplayayım getireyim.
Hmm, zahmet olacak.
Es.
Ya yok canım, ne, ne zahmeti, zahmetinin. Selami, hoş.
Kazım. Estağfurullah.
Teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederim.
Selami, şş, çenen düşecek, çenen. <laughs>
Kız çok iyi ya.
Gizem, daha koyu bir renk mi seçseydik?
Ama Esin üzerine tablo asacak, tabloları öne çıkartacak bir renk olmalı bence.
Haklısın, haklısın. Çok koyu olur.
Bence üst olur. <clears throat> Merhaba, kolay gelsin. Kolay gelsin.
Merhaba.
Bunlar gazeteler.
Ha, ben alayım o gazeteleri.
Bunlar da çaylar.
Teşekkürler.
Ben sadece gazete istemiştim, çaylar.
Ee, çaylar Selo çay evinden canım. Şirketten yani. <laughs> Buyurun.
Ha, teşekkür ederim ama ben buzlu yeşil çay seviyorum.
Bu, bu, buzlu yeşil çay.
Hı hı.
Olur. Ben o zaman böyle koyayım buraya. Siz bunu soğuyunca içersiniz. Ee, var mı yardım edilecek bir şey?
Teşekkürler, biz hallediyoruz.
Ama ben çok kral boya yaparım yani icabında.
Yok, zaten iki duvar.
Eyvallah. Sanem Hanımcığım, bakıyorum da çok amaratsınız ya. Yani boyayı açış, böyle ne bileyim kapağa dokunuş, işte ne bileyim boyayı karıştırma olsun. Hani mevzuya bayağı bir hakimiz. Oldu o zaman. Ben gideyim. Bir şeye ihtiyacınız olursa bana bir seslenin, ben hallederim hemen. Anında görüntü.
Çok sağ olun.
Ne demek?
Teşekkür ederiz.
Yani ben hep buradayım. Selo Çay hizmetiniz. Siz bir seslenin bana. Bütün işleri halle... Lan! Su çok güzel. Gelsenize.
Çok ıslandı mı ayağın?
Yo. Ben gideyim o zaman. Teşekkürler. Geri zekalı Selo.
Alem ya.
İşte bu acı be. Al bir, iki.
<laughs> Ne o kahveci ya? Çok dolaşmaktan ayağına kara sular mı indi? O paçadan sarkan da kara su mu? He?
Kardeşim artık biriniz şu adamı uyarın. Kurban olayım espri yapmasın ya. Espri yapayım derken ortalığı batırıyor.
Hayırdır la? Kafam mı kilitlendi galeriye? Boynum mu tutuldu oğlum?
Oğlum ben komple tutuldum galiba ya.
Yavrucuğum, sen yer çekimsiz ortamda mı yaşıyorsun la? Ha? Ayakları yere bassın oğlum ya. Sen bir kahvecisin oğlum. Kız sosyetenin gülü la. O bir küçük hanımefendi la, hanımefendi oğlum ya. Şiva bakayım, sen kimsin? Haddini bil Karabaş. O kız seni hiç öyle görür mü la? Sana öyle bakar mı? Seni sever mi la?
Öyle deme Üzeyir. Gözüyle değil, kalbiyle bakarsa içindekini görür, belki onu sever.
Yaşa lan Niko. Bak genelde senin bu tarz söylemlerin benim canımı sıkar. Ama şu an şu kardeşinin minik kalbini aldın yemin ediyorum. Söyle lan ne istiyorsun? Bugün sana bu dükkan komple ücretsiz.
La Niko, bak buna gaz verip durma. Sonra başımıza ekşir bu ha. Olay olur başımıza yani ha. Davul bile dengi dengine demişler oğlum ya. Tamam lan. Senin anlayacağın tarzda soracağım. Ela. Balik kuşa aşık olmuş yuvaları nerede olacak? Ha? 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 Olay bu oğlum. Ben konservatuvara gidecektim de babam göndermedi hacı.
Tevafuk Üzeyir.
Bir dakika Niko. Ne istiyorsun? Söyle bana salep, çay.
Sade.
Getiriyorum. Getiriyorum ondan sonra söyle.
Hadi at at.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.